Ey inananlar! Allah'ın size helal kıldığı temiz ve güzel şeyleri haram saymayın ve sınırı da aşmayın. Çünkü Allah sınırı aşanları sevmez. Allah'ın size verdiği helal ve temiz rızıklardan yiyin. Siz kendisine inanmış olduğunuz Allah'tan sakının. Allah sizi kasıtsız olarak yaptığınız yeminlerinizden dolayı değil, fakat kendinizi bilerek bağladığınız yeminlerden dolayı sorumlu tutar. Bozulan yeminin kefareti, ailenize yedirdiğinizin ortalamasından on yoksulu doyurmak veya onları giydirmek yahut da bir köle azat etmektir. Kim bunları bulamazsa üç gün oruç tutar. İşte bunlar yemin ettiğinizde yeminlerinizi bozmanın kefaretidir. Ancak siz yine de yeminlerinizi tutun.